Ya sana elli kere diyorum ki Allah aşkına temizlik. Şu temizliği yaparken diyorum Allah aşkına benim eşyalarıma karışmaya. Nubuk terliğimi bulamıyorum. Nerede benim nubuk terliğim?
Nereye soktuysan o nubuk terliğini, orada o nubuk terliğin Hayati. Her yeri dağıt, her yeri perişan et. Ben arkandan temizleyeyim, gelip de bana bir teşekkür ederim karıcığım diyeceğine... şu hale bak, şu tipe bak, nankör seni. Seni nankör seni. Her yeri dağıtıyorsun be. Çıplak köstebek faresi.
Lan başımda dır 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 dır. Burada da yok işte. Egzantrik pres.
Egzantrik pres ne be?
Cahil, makina, makina. Bilmiyorsun işte. Karışma diyorum ya. Benim eşyalarıma karışma. Benim çalışma odama karışma. Orası benim özelim. Allah aşkına karışma.
Öyle mi Hayati Bey? Senin o çalışma odan dediğinin pisliği bütün evin pisliği anlamına geliyor. Hayati Beyciğim, siz bu evde tek başınıza yaşamıyorsunuz. Ya, ya.
Keşke tek başıma yaşasam. Nerede bende o şans? Keşke yaşasam.
Öyle mi? Öyle mi? Tek başına mı yaşamak istiyorsun? Gidersin defolursun tek başına yaşarsın. Gidersin defolursun pisliğinde boğulursun Hayati Bey.
Pisliğimde boğulurum öyle mi?
Evet, boğulursun.
Ben, ben, ben pisliğimde... Ben hava almaya çıkıyorum.
Hayati dur. Hiçbir yere gidemezsin.
Ne oldu? Pişman mı oldun?
Yok anam, pişman falan olmadım. Dört gün sokağa çıkma yasağı var. Hiçbir yere gidemezsin.
Ana! Hakikaten ha. Allah Allah. Ee? E ne yapacağız şimdi? Hayır otuz beş yıldır biz kavga edince ben giderim. Dışarıda iki çay içerim. Sakinleşince gelirim, barışırız. E şimdi ne olacak yani?
Ne bileyim ben?
Ne, ne nasıl olacak? Aynı evde kavgalı nasıl yapacağız ya?
Hayati ne bileyim ben ne olacak deneyeceğiz göreceğiz. Otur çay iç.
İçerim içmem, sana mı soracağım? Allah Allah! Kaç günmüş bu yasak?
Dört.
Çokmuş işte, çok çok!
Ya Hayati bana ne bağırıyorsun? Ben mi koydum yasağı? Ben mi koydum yasağı? Hadi doldurayım mı çay?
Ben doldururum, sen karışma benim çayıma. Ben kendim halledebilirim kendi çayımı.
Sen yap. Ben koyayım çayımı.
Aa! Ha! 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 Ha!
Ne oldu Hayati?
Ha!
Yandın mı?
Ne yanacağım be? Allah Allah. Aksine çok soğukmuş çay. Hıı! Ha! Hıı!
Hadi sen yana dur. Ben mutfağa gidiyorum.
Git git git. Ben de o zaman balkona gidiyorum. Alo. Oğlum ben baban. Balkondayım.
Wow, harika haber baba bu. Çok iyi haber.
Ulan saçma saçma konuşma zibidi. Yani neden kısık sesle konuştuğumu anla diye söylüyorum. Ananla kavga ettik.
Ha, boş ver baba takma ya. Şimdi dışarı çıkarsın, iki hava alırsın, bir çay içersin, kendine gelirsin. Sonra eve dönersin, annem de yapamazsın çünkü bugün sokağa çıkma yasağı var.
Evet. Evet onu söylüyorum işte. Oğlum ananla barışmamız lazım. Bir fikir ver, ne yapalım?
Ha, konu ne? Kim haklı?
Allah aşkına oğlum anlatayım da dinle.
Ha.
Şimdi benim iki çift ee, şeyim var, terliğim.
E?
Bunlardan bir tanesi kumaş, yakıyor. Şu anda ayağımda. Bir tanesi de böyle çift bantlı. Böyle havadar, nubuk. Anana diyorum ki oğlum bak eşyaları her şeyi temizlerken, toplarken benim eşyalarıma karışma. Sonra koyduğum yerde bulamıyorum diyorum. Gelmiş odamı girmiş, toplamış, temizlemiş. Şimdi nubuklarım yok. Söyle bakayım. Ben mi haklıyım, anam mı haklı?
Özetlerse konu ne baba?
Nubuk.
Annem haklı.
Sus. Zibidi, kapat. Sorarım o senden daha iyi cevap verir be. Git. Özür dilemeden barışma yolları.
Yok kızım, yok. Konu sadece nubuk terlik olsa hani bir şekilde halledilir ama çok ağır sözler ettik birbirimize.
Hadi ya.
Vallahi.
Ne dedin adama?
Çıplak köstebek faresi.
O sana ne dedi?
Eksantrik pres.
Neyin kavgası ya bu?
Değil mi? Değil mi kızım? Kavgada söylenmez.
Hayır canım, bu normalde de söylemez. Kimse bunu birbirine söylemez. Bu ne? Neyse tamam, şimdi ben oraya takılmıyorum. Şimdi belli ki siz ikiniz de suçluymuşsunuz yani. Bir şekilde özür dileyin, bitsin mevzu. Ha?
Oh, hayatta özür dilemem. Ben özür dilesem o dilemez. Kızım otuz beş senedir bir kere bile özür dilemedi bu adam benden. Ben özür dilersem dilediğimle kalacağım. Geri adım atmam Çiçek.
Tamam anneciğim, o zaman yatın uyuyun. Saat zaten çok geç oldu. Yarın bir şekilde düzelir aranız. Ha?
Kızım yatıp uyuyamayız. Ben yatsam o gelip yanıma yatmaz. otuz beş senedir küs yatmadık biz babanla. Ya kızım, böyle iki medeni insan gibi iletişim kurmanın dışında önerebileceğin başka bir şey yok mu?
Yok.
Kapat be, faydasız.
Özür dilerim.
Ne? Anlamadım.
Hiç. Sana söylemiyorum ki. Bulmaca dolduruyorum. Yukarıdan aşağı on bir harfli. Af dileme cümlesi, özür dilerim onu diyorum.
Ben öyle demek istememiştim.
Nasıl? Ne zaman? Özür mü diliyorsun?
Yok ya. Ben öyle demek istememiştim diye bir dizi başlıyormuş. Yarın akşam da onu söyledim ben de.
Ha. Ha o açıdan diyorsun ya. Anladım. <clears throat> O ne ya? Allah Allah. Arabanın alarmı mı çaldı? Dur ben bir bakayım ya. Ha geldim geldim. Kim o ya? Alo.
Alo.
Oğlum ben baban.
Baba ben oğlum.
Oğlum. Ha, iyi haber.
Evet.
İkimiz de hazırız. Barışmak istiyoruz.
Evet.
Ama özür dileyen çıkmıyor. Kötü haber. İkimiz de geri vites atmak istemiyoruz. Ne yapacağız?
Tamam. Şimdi baba özür dileyemiyorsan o zaman e, böyle annemi düşünen bir cümle kur ona. Heh, onu böyle düşünüyormuş gibi bir şey söyle. O da sana teşekkür eder. Ondan sonra oradan da özre doğru gidersiniz. Nasıl?
Anladım, anladım. Süper, süper fikir. Kapat oğlum, kapat. Gurur duyuyorum seninle.
Sağ ol.
Ee, onu düşünen, onu düşünen bir cüm... Sen ne yaptın ya? Yemekten sonra ilaçlarını aldın mı?
Aldım.
Bu mu? Hayır bu mu? Bu kadar mı ya? Ya insan bir teşekkür eder, bir ilerleme kaydederiz Allah aşkına ya. Ya bunu ben başka birine söylesem beni baş tacı eder ya.
Ay sen ne meraklısın başka birilerine ya. Git o zaman başkalarına baş tacı etsin seni. Ne biçim adamsın kart... Çok yaşa desene. Ya hapşırıyorum burada. Çok yaşa denir hapşıran bir insana çok yaşa denir. Nasıl adam?
Fırsat mı veriyorsun be? Fırsat mı veriyorsun ki sana çok yaşa diyeyim yani? A- ayrıca da şu kavganın ortasında sana nasıl çok yaşa diyeyim?
Ben içeri gidiyorum Hayati.
Gidersen gitme.
Alo. Alo. Oğlum, durum çok ciddi ya. Galiba biz annenle boşanacağız. Yatma vakti geldi. İlk defa küs gireceğiz yatağa.
Ya Allah Allah baba siz niye birbirinize güzel bir şey söyleyemiyorsunuz? Ben anlamadım ki ya.
Oğlum, kavgayı o kadar tepe noktasında bıraktık ki alttan altmak için biraz zaman girmesi lazım araya ya. Alo, bir saniye kardeşin arıyor, bekle sen.
Bekliyorum.
Alo kızım, efendim.
Baba, bak şimdi ben durumu hallettim. Annem şimdi sana kahve getirecek, tamam mı? Sen de kahveyi ondan alırken teşekkür ederim diyeceksin ki aranız yumuşayacak. Bak unutma, tek yapman gereken şey teşekkür etmek.
Tek yapmam gereken şey teşekkür etmek. Tamam, tamam kızım, sağ ol, sağ ol. Bir saniye bekle kızım. Kapat lan, kapat. Şu kardeşin gibi bir fikir verseydi sen de. Kapat. Ha kızım sen de kapat, hadi.
Ha, tamam.
Tamam.
Kahve yaptım Hayati. İçersin.
İçeyim. İçeyim. İçeyim de bütün gece uyuyamayayım değil mi? Ha? Bütün gece öyle kalayım, böyle böyle gözler açık bakayım dış.
Ulan zıkkımın kökünü iç Hayati.
Hay ben ağzıma ya. Hayır yani. Ya teşekkür... Ulan bir teşekkür edeceksin arkadaş ya. Nedir ya bu kadar mı zor ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bu nedir ya? Bir teşekkür edeceksin bitti ya. Alo.
Baba sen ne yaptın?
Vallahi kızım aslında her şey çok iyiydi. Tam teşekkür edecektim. Yani aslında içten teşekkür etmeyi istiyorum. Fakat buna dilim müsaade etmiyor. Ne yapacağız şimdi?
Yani vallahi üzgünüm babacığım, yapacak tek bir şey kaldı. <laughs> Yani hiç de senlik bir şey değil ama anneme seni seviyorum diyeceksin.
Yok artık daha neler ya. Olmaz bir de evlenme teklif edeyim. O ne saçma şey ya.
Aa bu ne ya? Siz vallahi bunca yıl özür dilerim de seni seviyorum demeden iyi evli kalmışsınız ha.
Kalk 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 kalk. Ben yatacağım burada.
Aa, salonda mı yatacaksın?
Hadi hadi. Ha.
Ee, ben yatardım. Ee, demek ilk defa küs yatacağız ha?
Vallahi öyle Hayati. Kaderde varmış.
Kaderde varmış. Doğru. İyi. Madem ben öyle demek istememiştim.
Anlamadım.
Dizisini diyorum. O dizi diyorum, yarın kaçta acaba? Ben de onu merak ettim de acaba ne demek istememişti? Onu ben de bir izleyeyim diye şey yaptım.
Sekizde Hayati.
Ey.
Sekizde izlersin ne demek istemişti görürüz. Hadi. Allah rahatlık versin sana.
Vallahi kocaman yatak. Verir herhalde. Ey.
Affedersin.
Nasıl? Ne?
Şey diyorum, bulmacada sordun ya affedersin. On kutu vardı ya. Onu hani affedersin yazınca olurdu manasında.
Ha. On harf olunca affedersin oluyormuş. Keşke affedersin olsaymış da hep affedersin e, söylesen söyleseymişiz. Hep affedersin yazsaymışız. Keşke o zaman hep af, affedermişiz. O, oldu. Hadi e, iyi geceler o zaman. Allah aşkına. Özür dilerim hayatım.
Allah'ım.
Affet beni. Ne olur, ne olur affet beni.
Hayati, ben özür dilerim. Affet beni. Seni seviyorum de.
Seni seviyorum canım.
Ay, ben de seni seviyorum hayatım.
Seni seviyorum. Bir daha hiç kavga etmeyelim, olur mu?
Hiç etmeyelim asla, asla, asla.
At, at. Anam bu ne ya?
Ne oldu?
Burada bir şey bak.
Ne?
Nubuk terliği. Ya bunun burada ne işi var ya? Ya bunun burada ne işi var? Ben sana diyorum ki benim eşyalarıma karışma arkadaş, karışma. Bunu buraya kim soktu ya?
Ulan Hayati! Kendin sokuyorsun ayağınla. Ondan sonra kim soktu diyorsun? Ben mi soktum seni bu terliği buraya?
Ya ben de öyle bir yetenekle ben ayağımı oraya nasıl sokacağım ya? Ben sen ortalığı temizlerken onu oraya sokmuşsun işte.
Ne bileyim ben, ne bileyim ben. Bana bak Hayati, ben sokmadım, sen ayağınla soktun. Ayağınla sokacağım bu terliği ha.
Hadi be, ben balkona gidiyorum.
Hadi be! Ben de mutfağa gidiyorum, ne halin varsa gör.
Allah Allah. Alo.
Alo, evladım.
Oğlum.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.